Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Ve müstagnin ilahi an nisai ve evladin inâsin ev ricali. Benim ilahım yani Rabbim kadınlardan da çocuklardan da, o çocuklar ister müennes olsun, yani kız çocukları olsun, ev rical erkek çocukları olsun, Rabbim hepsinden müstağnidir. Yani Allah'ın Celle Celaluhu çocuklara ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla bununla müşriklerin haşa melekler Allah'ın kızlarıdır görüşünü reddediyor. Ve tabi onunla birlikte erkeklerden de erkek çocuklardan da münezzeh olduğunu beyan ediyor. Çünkü haşa Allah'ın çocuk doğurması birçok yönden, çocuk sahibi olması birçok yönden hem kadim vasfına aykırıdır, hem vahdaniyet vasfına aykırıdır, hem de efendime söyleyeyim onun mürekkep olmama vasfına aykırıdır. Onun için ki Kur'an-ı Azimüşşan'da birçok ayette bunu ısrarla söylüyor. Kul in kâne lirrahmani veledun fe ene evvelul abidin. Mesela ona benzer ayetlerde Kur'an şiddetle bunu reddediyor. Arada bin nisai, müellifin nisadan maksat ezzevcati, yani eşlerden münezzeh olduğunu ve nahvaha, eş gibi minel memlukati cariye vesaire ve bununla Hristiyanların haşa Meryem Allah'ın hanımıdır gibi bir düşünceyi reddediyor. Ve kavluhu inâsın bil cerri bedel min evladin, inas kelimesi i'rab yönünden evlattan bedeldir. Bedelel ba'd minel kulli. Bedel ba'd minel kulli. Vel muradu bi et-tafsilu ala kast tekmil. Yani tamamlamak üzere tafsil ediyor. Yani evlattan, hangi evlattan? İşte hem kadın olan, yani müennes kız olan, bayan olan evlattan hem de erkek olan evlattan münezzeh olduğunu söylüyor. Ve illa eğer maksat tafsil olmasaydı fel veledu, evlad lafzı ki veledin çoğuludur. Yeşmelu zekere vel unsa lügaten ve şer'a. Hem lügatte de hem şeriatta da veled deyince altına zeker de girer, ünsa da girer. Dolayısıyla annisâen ve evladın deyince zaten Allah için ne erkek ne kız evladın olmadığı anlaşılıyordu. Ama hem beyti tamamlamak için tafsilatlı getirmiş. İnas ev ricalin diye.
Kâlallahu Teala ve ennehu Teala ceddu Rabbina, bizim Rabbimizin yüceliği yüksektir. Yani Allah Celle Celaluhu'nun yüceliği yücedir. Mettehaza sahibeten ve la veleda. O ne eş edinmiş ne de veled. İşte bakınız bu veled hem zeker hem unsa kastediliyor. Yani zevcete ve ma yetevelledu minha. Yani sahibetten zevcet, veletten de ma yetevelledu minha, zevcetten doğacak olan. Ve kâlallahu Teala, yine Allah Teala Kul huvallahu ahad, de ki Allah yalnız birdir. Allahu samed, o bütün isteklerde kast edilendir. Lem yelid ve lem yulad, o ne doğurmuştur ne de doğurulmuştur. Ve lem yekun lehu kufuven ahad, ve hiç kimse, hiçbir şey onun küfu, dengi, mükafi değildir. Ve bu arkadaşlar, bu sure kanaatimce Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun, Allah'tan geldiğinin en açık göstergelerinden, delillerinden biridir. Ha niye deseniz, neticede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sureyi insanlara tebliğ ettiği ortam Mekke ortamıydı. Bu Mekke ortamı da şirkin adeta insanların bütün hayatını kuşattığı bir ortamdı. O şirk ortamında inandıkları Allah mutlaka somut olan bir Allah'tır. Onlara göre yani o ilahları somut olan ilahlar. Her mesela Kabe'nin etrafında 360 kadar putun dikili olduğu, Kabe'nin içerisinde birçok put vardı. Sonra kabilelerin ana putları vardı. Uzza, Menat, Hubel gibi, Lat gibi. Sonra <clears throat> ailelerin evlerinde putlar vardı. Hatta insanlar böyle <clears throat> yola çıktıklarında böyle hoşlarına giden bir ağaç, bir taş, bir dal olunca onu da ilah kabul edip secde ediyorlardı. Yani o kadar şirk yaygındı ve onların kültürlerinde var olan uluhiyet somut olan bir uluhiyetti. Ve tabi bunun yanında mesela Yüce Allah'a da inanıyorlardı ama Yüce Allah'a da o şirkten ayırmıyorlar. Yani şöyle, mesela meleklerin Allah'ın kızları olduğuna inanıyorlardı ve bu putların Allah'a yaklaştıklarına inanıyorlardı. Buna benzer.
İşte uluhiyet inancının bu kadar somut olduğu bir ortamda bu sure-i celile geliyor ve Allah Celle Celaluhu çok farklı bir söylemle anlatıyor. <clears throat> Çok soyut bir şekilde. Allah birdir. Allah samettir. <clears throat> Allah'ın ne doğurmuştur ne doğurulmuştur ve hiç kimse onun dengi yoktur. Yani bu <clears throat> anlatım Kur'an'ın bu kelamın Allah'tan geldiğinin çok açık bir ifadesidir. Evet. Ve fihi bunda tembihun ala ennehu ahadiyyü zati ve ahadiyyü sıfati mustagnin anil kainati. Yani Allah zatıyla birdir. Sıfatları itibariyle de sıfatları zatına mahsus sıfatlardır. Müstagnin anil kainati, <clears throat> kainatta hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Ve merci'uhum fi kadâ'il hacati, ve Allah Celle Celaluhu ihtiyaçlarının yerine getirilmesinde bütün herkesin başvuru kaynağı da odur. Yani sure bunlara delalet ediyor. Lem yahdus an şeyin bu merci'uhum fi kadâ'il hacati şey. Önce şunu söyleyelim. O ahadiyyü zati ve ahadiyyü sıfati Allahu ahadla işaret ediyor ona. Marci'um fi kadâ'il hacati Allahu samadla işaret ediyor. Lem yahdus an şeyin o lem yuledle işaret ediyor. Ve lem yahdus anhu şey'un lem yelidle işaret ediyor. Vel mana hulasa leyse bihadisin, Allah Celle Celaluhu ne sonradan olmuştur, ne sonradan olanların mahalli de olabilir. Yani çocuk gibi. Feleyse lehu validun, dolayısıyla hadis olmadığı için onun anne babası ve la validetun anne babası olamaz. Ve la veledun ve hadislere mahal olmayınca onun çocuğu da olamaz. Ve la şebihe lehu ve onun benzeri de olamaz. Min veledin, mesela çocuk gibi. Yani çocuğu olsaydı herkesin çocuğu kendi cinsindendir. Mesela insanlar örneğin en kıymetli olan madde nedir? Elmastır. İnsan eşref-i mahlukat oldukları halde hiçbir insanın elmas doğurduğunu kimse görmemiş. Veya hiçbir insanın kuş doğurduğunu, kuşun insan doğurduğunu görmemiş. Yani şunu demek istiyorum. Her insan, her doğum yapan varlık kendi cinsinden doğuruyor. Tabi bu hücrelerden başlayın ta diğer bitkilere, ağaçlara, ondan sonra hayvanlara kadar herkes kendi cinsini doğuruyor. Dolayısıyla bu doğumun tabiatı budur. Dolayısıyla eğer Allah için doğum olsaydı onun doğuracağı çocuk onun cinsinden olacaktı. Halbuki Allah'ın cinsi de yoktur. Benzeri yoktur. وَلَا مِنْ sahibetin ve Allah'ın Celle Celaluhu eşi de yoktur. وَلَا مِنْ gayrihima. Yani ne <clears throat> çocuk ne de eşin dışında da onun bir benzeri yoktur. Ve fi beyti bu ilahi mustagnin anil hadis nisa ve mustagnin ilahi an nisai ve evladin inâthin ve ev ricali, bu efendime söyleyeyim beytte reddun alen nasara, Hristiyanların inancını reddetmek vardı ki ifade etmiştim. Fi za'mihim zevciyete fi Meryem, haşa Meryem'in Allah'ın hanımı olduğunu ki bazı Hristiyan gruplar buna inanıyor. Vel ibniyete fi İsa, İsa'nın da haşa Allah'ın oğlu ki o bütün fırkaları arasında hemen hemen kabul edilen görüştür. Ve ala kuffari Mekke'te, bu beytte Mekke kafirlerinin bir inancının da reddi var. Fi kavlihim ki Mekke kafirleri ne diyorlardı? El melâiketu benatullah haşa. Melekler Allah'ın kızlarıdır. Ve kad kâle subhanahu ve teala, Allah Celle Celaluhu da bu hakikati ifade etme bağlamında redden alel evvelin, yani ilklere, ilkleri dediğimiz Hristiyanlara red olarak şöyle buyurmuş. لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ ثَلَاثَ. Allah'ın üç ilahın üçüncüsü olduğunu söyleyenler kafir olmuşlar. Yani onlar Allah'ın vahdaniyetini, Allah'ın ahadiyetini inkar ettikleri için bu şekilde onlar kafir olmuşlar. İlâ en kal, ayet devam ediyor. Sonunda şöyle buyuruyor. Mel Mesih ibn Meryem'e illa rasulun kad halet min kablihi rusul. Meryem'in oğlu Mesih değildir. İlla kendisinden önce peygamberlerin geçtiği bir peygamberdir. Ve ummuhu, onun annesi de sıddîkatun. Allah'ın Celle Celaluhu yakın kullarından biriydi.
Kânâ ye'kulâni ta'ama. İkisi de hem Meryem hem de oğlu İsa ikisi yemek yiyorlardı. Ne demek yani? Yani ikisi beşerdiler. Ve beşerin muhtaç olduğu şeylere onlar da muhtaçtılar. Dolayısıyla muhtaç olun ve acizdirler. Aciz olan nasıl ilah olur? Yani bu kısa cümleyle kâne ye'kulâni ta'ama çok böyle uzun bir tevhid hakikatine işaret ediyor. Yani çünkü yemek yemek acziyetin ifadesidir. Değil mi? Allah Celle Celaluhu da acziyetten münezzehtir. Ey yahtacani ile eklihima. Yani ikisi yahtacani ile ekliha. Eklihima değil. İsa ve annesi yahtacani ile eklihi. Yemek yemeye muhtaçtılar. Bel yeftakirani, evet. Veya eğer mastarı failine izafe olarak düşünsek, yahtacani ikisi de muhtaçtır ile eklihima. İkisinin yemeğe ihtiyaçları. O zaman mastar failine izafe olunca olur. Daha doğrusu insibak açısından pek şey değil yani. Bel yeftakirani, hatta yani bu bel terakkidir. Buna bel terakki diyoruz. Yani daha üst bir açıklamaya geçiyor. Sadece yemeğe muhtaç olmakla kalmıyorlar. Yeftakirani ila huruci fadlahuma. O ikisi o fuzulatlarını yani atıklarını çıkarmaya ihtiyaçları olur yemek yiyince. Ve dolayısıyla feyebulani ve yegutani. Yani idrarları olur ve büyük abdestleri olur. Böyle olunca yani bu kadar acizin, bu kadar münasip olmayan uluhiyet şanına yakışmayan şeylere merkez, mahal olan birisi nasıl uluhiyete elverişli olurlar? Ve dolayısıyla İsa ve annesi nasıl ilah olabilirler bu kadar acziyet içerisindeyken? Ve kâle Allahu Teala fil âkherîn. Allah müşriklerle, Mekke kafirleriyle ilgili de şöyle buyuruyor. وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذ۪ينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ اِنَاثًا. Onlar Rahman'ın kulları olan melekleri ne yaptılar? Ünsa yaptılar. Şimdi bazıları burada cealenin manası sayyaradır. Ama bazı alimler cealenin i'tekada anlamında olduğunu Çünkü ceale birkaç manaya geliyor. O manalardan birisi i'takadedir. Yani onlar Rahman'ın kulları olan melekleri ünsa olarak, dişi olarak inandılar ve o dişileri de haşa Allah'a kız olarak isnat ettiler. Eşehidû halkahum. Yani çok böyle adeta susturucu bir cevap. Yoksa onlar, yani o kafirler meleklerin yaratılışına mı hazır oldular da onların müennes olduğunu gördüler ve bunu söylüyorlar. Vakat ve başka bir ayette وَيَجْعَلُونَ لِلّٰهِ الْبَنَاتِ سُبْحَانَهُ وَلَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ. Yani onların bu Allah'a çocuk isnat etmedeki çarpık inançlarını ortaya koyuyor. Nasıl? Çünkü onlar genelde kız çocuklarını istemiyorlardı. Hatta biliyoruz ki kız çocuklarını diri diri gömüyorlardı. İşte kendileri için uygun görmedikleri kız çocuklarını Allah'a isnat ediyorlar ve kendilerinin de erkek çocukları oluyor. وَيَجْعَلُونَ لِلّٰهِ الْبَنَاتِ سُبْحَانَهُ. O her şeyden, her türlü kusur, eksiklikten münezzeh olan Allah'a kızları veriyorlar. Diyorlar melekler Allah'ın kızlarıdır. Ve وَلَهُمْ يَجْعَلُونَ لَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ. Kendilerine de arzuladıkları erkek çocukları. Yani böyle bir şey olamaz. Yani çocuk sahibi olsaydı Allah Celle Celaluhu herhalde en güçlü çocuklar ki o da erkek çocuklardır. Onların özellikle mantığına göre. وَلَا بُدَّ مِنْ تَقْدِيرِ مُضَافٍ فِي الْبَيْتِ لِيَسْتَقِيمَ مَعْنَ الْكَلَامِ diyor bu ve müstagnin ilahi an nisai dedi ya, diyor orada bir mudaf takdir etmemiz lazım. Yani ve müstagnin ilahi an ittihâzi nisain. Yani kadın edinmekten müstagnidir. Dolayısıyla orada ittihaz lafzını takdir edeceğiz. Neden? İzlâ yelzemu minel istighnâi anişşey'i ettenzihu anhu. Yani niye ittihaz lafzını takdir etmeye ihtiyaç var? Çünkü eğer ittihaz lafzını takdir etmezsek, lafzı zahirine göre bırakırsak o zaman mana şöyle olur. Rabbim kadınlardan müstagnidir. Yani kadınlara ihtiyacı yoktur. Tamam. Kadınlara ihtiyacı olmayabilir ama Kadınlardan da münezzeh olmayabilir. Yani o istigna tenzihi gerektirmiyor. فَلَوْ قَالَ وَقُلْ رَبِّ الْمُنَزَّهُ عَنْ نِسَائِ. Eğer böyle bir beyt kullansaydı لَكَانَ أَحْسَنَ بِنَاءً, üslup olarak daha güzel olurdu. Yani tenzih istignanın üzerinde bir şeydir. Ve müstagnin ilahi an nisai bir mudaf takdir etmeden tenzihe delalet etmiyor. Onun için ittihazı takdir etmemiz lazım. Ama şayet şöyle deseydi: وَقُلْ رَبِّ الْمُنَزَّهُ عَنْ نِسَائِ وَاَوْلَادًا رِجَالًا نِسَاءٍ اَوْ اِنَافٍ اَوْ رِجَالٍ deseydi daha güzel olurdu diyor. Evet. Ve burada duralım. Keza an kulli zi'aunin ve nasrin ferrede zül celali ve zül maali. Evet.